Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Asil kardeşlerim, Peygamber ikliminde insanın yetişmesi asıldı. Varoluşunu gerçekleştirmesi hedefti. İnsan önce en büyük değer olduğunu anlardı. Sonra dengeli bir çizgi yakalardı. Peygamberi işaretlerle itidali yakalardı. Sonra adım adım hedefine doğru yürürdü. Peygamber Efendimiz zaman zaman şerefli arkadaşlarının gönül tellerine dokunurdu. Onların eksilerine işaret düşerdi. Onların uç noktalara sarkan hallerine işaret düşerlerdi. Böylece onları dengeli bir çizgide hedeflerine doğru yürümelerini kollarlardı. Şu noktayı önemserlerdi. Şerefli arkadaşları bir başarı elde etmişlerse, bir işi başarmışlarsa, Peygamber Efendimiz onları tebrik ederlerdi, kucaklarlardı. Peygamber Efendimiz Beni Fezare'ye bir askeri birlik göndermişti. Zeyd bin Harise'yi de komutan tayin etmişlerdi. Sefer başarıyla tamamlanmıştı. Zeyd bir başarı gerçekleştirmişti. Birlik Medine'ye dönmüştü. Peygamber Efendimiz birliğin başarıyla döndüğünü öğrenmişlerdi. Zeyd bin Harise, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanesine geldiler. Kapısını çaldılar. Peygamber Efendimiz aydan daha aydınlık gül yüzleriyle, o tatlı tebessümleriyle Zeyd'i karşıladılar. Onu tebrik ettiler, kucakladılar ve alnından öptüler. Sonra da Zeyd'e sordular. Neler yaptıklarını sordular Zeyd'e. Zeyd de olayları, yaşadıklarını ve zaferi anlattılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın lütfuna, inayetine hamd ettiler, şükrettiler, Zeyd'i kutladılar, tebrik ettiler. Peygamber Efendimiz zaman zaman şerefli arkadaşlarına sorular sorarlardı. Onları zarif bir şekilde imtihan ederlerdi. Burada onların kabiliyetlerini deşifre etmeye çalışırlardı. Onların kabiliyetlerinin hangi alanlarda olduğunu anlamak isterlerdi. Übey bin Ka'b radıyallahu anh şöyle anlatıyordu. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir gün bana, "Ey Ebul Münzir, Allah'ın kitabından ezberinde olan hangi ayet daha büyüktür?" diye sordular. Bense Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. Peygamber Efendimiz tekrar, "Ey Ebul Münzir, Allah'ın kitabından ezberinde olan hangi ayet daha büyüktür biliyor musun? Ben o zaman şöyle diyordum. Allah odur ki kendisinden başka ilah yoktur. O haydır, daima bir hayat sahibidir. Kayyum, bütün mevcudat kendisiyle kaimdir. Onu ne uyuklama ne de uyku tutar. Yani ayetel kürsi olduğunu söyledim. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz göksüme eliyle dokunarak ilim sana mübarek olsun ey Ebu'l Münzir buyurdular. Peygamber Efendimiz Übey bin Kab'da ilmin derinliklerine ilişkin bir duyarlılık görmüşlerdi. O konuda derin bir muhakemeyi anlamışlardı. Belli ki Übey ilim yolunun muhteşem bir yolcusu olacaktı. Onda böyle bir kapasite vardı. Peygamber Efendimizin nazarında değerler dünyasında insanlar eşitti. Öyle buyuruyorlardı. İnsanlar tarağın dişleri gibi eşittirler. İnsanlık konumu olarak bütün insanlar eşitti. Allah'ın kullarıydı. Kabiliyetleri ise farklı farklıydı. Kimisinin kabiliyeti matematiğe yönelikti. Kiminin ise hafızası çok kuvvetliydi, tarihe yönelikti. Kimileri ise sanata yönelikti. Her insanın bir alanda ileri boyutta kabiliyeti vardı. Ama şunun görülmesi, fark edilmesi gerekiyordu. Zihinlerimizin şu noktada berraklaşması gerekiyordu. O önemli husus şuydu. Toplumun lokomotifi alimlerdi, bilginlerdi, ilim adamlarıydı. Bir toplum ilmin bütün dallarında çaplı ilim adamları yetiştiriyorsa o toplumun öncü bir toplum olduğu görülürdü. O toplum kısa zamanda öne çıkan bir toplum olurdu. Annelere, babalara düşen bir sorumluluk vardı. Bütün eğitimcilere ilişkin bir sorumluluk vardı. Tüm idarecilere ilişkin temel bir sorumluluk vardı. Bu sorumluluk toplum içinde potansiyeli çok yüksek olan gençleri tespit etmekti. Onları belirlemekti. Ve onlar üzerinde ihtimamla durmaktı. Onların iyi yetişmesi için bütün imkanlar seferber edilmeliydi. Zira bilinen bir gerçek vardı. Özel ilgiyle yetiştirilen bir kimse binlerce kişiden daha etkin hizmet verebilirdi. Bu nedenle kapasiteli bir talebe mustakil bir sınıf gibi ele alınmalıydı. Dersler, hocalar, programlar ona göre dizayn edilmeliydi. Ama bununla beraber eğitimin yaygınlaştırılması gerekiyordu. Bütün toplum katmanlarına ulaştırılması gerekiyordu. Kelam-ı kibar gibi söylenen bir esas vardı. İlim adamı yetiştirilmezdi. İlim adamı yetişirdi. İşin böyle bir girift yanı vardı. Zira insan, insanın elinde istediği gibi şekillenecek bir nesne değildi. Onunla istediğin gibi hareket edemezsin. Zira o bir özneydi. Kendine özgü bir yapısı vardı, bir şahsiyeti vardı. Sadece önünü açmak olurdu. Önündeki engelleri kaldırmak olurdu. Yeterli imkanı sunmak olurdu. Ondan sonrası onun yürümesine bağlıydı, onun çalışmasına bağlıydı.
Fatih Sultan Mehmet Han bakanlarıyla toplanmıştı. Ülkenin meseleleri konuşuluyordu. Fatih Sultan Mehmet Han Maliye Bakanı'na şöyle diyordu. Maliyenin %50'sini eğitime ayırmanı istiyorum diyordu. Maliye Bakanı'nın cevabı ise şöyle oluyordu. Hünkârım, maliyenin %50'sini eğitime ayırırsam öbür alanlarda derin boşluklar oluşur. Öbür alanlarda hizmetler durabilir. Fatih Sultan Mehmet ise şöyle cevaplıyordu. Biz medreselerimizden, üniversitelerimizden 100 talebe mezun ediyoruz. Bunun ancak %5'i ümmete faydalı oluyor. Dolayısıyla yüzleri ne kadar çoğaltırsak o yüzlerden beşler çıkarmamız mümkün olabilecek. Bilginlerimizin, alimlerimizin farklı bir çalışma temposu vardı, var olmalıydı. Hayatın diğer alanlarında çalışanlar gündüz mesaileriyle yetinebilirlerdi, yeterli olabilirdi. Ama bilginler toplumun bütün katmanlarını aydınlatmak konumundaydılar. Bu nedenle onların çalışma tempoları daha ileri boyutta olmalıydı. Tabiri caizse bilginler gece gündüz çalışmaları gerekiyordu. Topluma öncü olacaklar çalışmalarıyla da toplumun önünde olmaları gerekiyordu. Değilse toplum arzu ettiği kıvamı yakalayamazdı. Başarılı bir toplum olamazdı. Sıradan bir toplum olarak kalırdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyordu. Alimin ölümü, alemin ölümüdür. Bizlere düşense alimlerimizin yetişeceği ortamı hazırlamaktı. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.